Etmezsem adam değilim lan.
Amına kodum. Senin ben ölmüş ruhunu sikeyim lan.
Bu klanı rezil etmezsem adam değilim.
Gelin ananın odasına gelin böyle vampir Dracula gibi kan emeyim.
İzle gör bak. İzle gör bak, izle. İzle bak o zaman ananın amına gireceğim o zaman, iyi izle.
Sus orospu çocuğu. Haykırma atmazsan bak bugün haykırma atmazsan anana böyle avatarındaki kedinin kuyruğu girsin amına koyayım.
Oğlum senin anana giren girmiş. Daha ben ne söyleyeyim yani. Anana giren girmiş yani.
Anana ben girmişim ben. 1.80 boyu girmiş anana.
Bu Ramazan'da gelip de yani anana cilve yapmayacağım.
Veriyoruz kardeş.
Diğer odaya geçildi.
Tamam
Tamam bir şey diyeceğim.
Odaya giriş yapıldı.
annene söyle bir kucağımdan kalksın. Annene söyle bir böyle rahat oynayamıyorum.
Yemin ediyorum 10 yaşındasın lan sen.
Baban 10 yaşında mı kardeşim?
Erkekliğin bu mu lan senin bebe? Anca ana bacı gir lan sen.
Kardeşim baban 10 yaşında mı? Baban 10 yaşında mı?
Erkekliğin bu mu oğlum?
Baban 10 yaşında mı baban? 10 yaşında mı baban? Baban 10 yaşında utanmıyor mu?
Oğlum senin var ya erkekliğin bu erkekliğin.
Eren. Eren.
Sen az şurada az erkek ol bak.
Eren.
Bir dakika.
Adam gibi konuş şurada.
Sus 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 Doğan sus. Eren amında OSS düzenlerim amına 1 milyon kişi girer bak.
Al işte.
Dur sen bunlarla devam et, ben Eren'i çekiyorum.
Oğlum.
Odaya çekildi. Diğer odaya geçildi.
Hayır.
Diğer odaya geçildi. Odaya çekildi.
Ya bir şey yapma, elleme.
Çekme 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 çekme.
Odaya giriş yapıldı.
Oğlum çekmeyin şu adamı.
Çekme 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 çekme. Sus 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 çekme çekme.
Odaya çekildi.
Dur onunla ben bir şey konuşacağım.
Geçildi. Odaya giriş yapıldı.
Çekmeyin bak çekenin
Bir dakika. Onunla bir şey
Odaya
amını.
konuşacağım.
Odaya çekildi. Ses açıldı. Diğer odaya geçildi. Odaya giriş yapıldı. Odaya giriş yapıldı.
Çekenin amına korum. Eren buraya dön. Eren buraya dön.
Buyur.
Amına teflon tavayla girdim buraya dön buraya.
Odaya girildi.
Erencim seni ikiz kulelerin 7. katına çıkartayım. Amına uçakla girin böyle. Böyle Pentagon ayakta alkışlasın böyle.
Bir dakika. Neden 7. kat? Ha, neden 7. kat?
Çünkü 7. katını bombaladılar uçakla.
Adamlığın kadar konuş.
Adamlığım kadar şu anda konuşuyorum zaten, bunu da sen de biliyorsun.
Belli oluyor kardeş, belli.
Şşş, oğlum annen orospulukta ülkeye vergi verse ülkece kalkınacak.
Bak şuraya iki ziyarete geldik bak.
Sus ananı götünü sikeyim.
Bak şuraya ziyarete geldik. Adamın ettiği küfürlere bakar mısın?
Eren nereye geleyim? Nereye geleyim?
Adamın ettiği küfürlere bak.
Nereye geleyim?
Ananın amına gel orospu çocuğu.
<laughs>
Ya bir dakika.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Bir dakika.
Nasıl sus sus Onur. Onur bir sen sus sus sus.
Biriyle konuşacağım.